Merhaba arkadaşlar, tekrardan IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir haberle geldim. Bizim kanalımızın moderatörlerinden aynı zamanda genç bir yetenek olan Eray Kılıç, Magnus Carlsen'e karşı internette mükemmel bir galibiyet aldı ve kendisi bu sonuçla beraber Magnus Carlsen'i yenen en genç Türk unvanına sahip oldu. Kendisi zaten çok fazla 1-0 oynayan hızlı bir çocuktu. Fakat bu işte puanı sayesinde bir saatlerde, geç saatlerde Carlsen'i olarak yakalıyor. Kendisine istek gönderiyor. Total skorda çok fazla böyle bir 10-15 tane maç kazanmış olsa da tabii ki Carlsen skorda önde bitirmesine rağmen bu Eray için mükemmel tecrübe oldu. Kendisi tekrardan çok tebrik ediyoruz ve içlerinden en beğendiğim maçı sizlere göstermek istiyorum. Maçın temposu bir dakika olduğu için böyle inanılmaz bir analiz beklemeyin ama bence bu yaşta mükemmel bir performans. Hemen maça geçelim. Eray maça E4 ile başlıyor. Carlsen'den G6, at C3, fil G7, D4'ten sonra C6'ya Eray burada F4 oynuyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu hamleden sonra normalde hani biz internette beni görüyorsunuz işte at F3 oynuyorum, file 2 gelişiyorum, file 3 çıkıyorum. Eray burada aslında açılışta Carlsen'e karşı galibiyet elde etmek istediğini çok fazla belli ediyor ve tahtada çok fazla alan avantajı kazanmaya çalışıyor. Fikir de D5'ten sonra E5 sürerek komple merkeze sahip olup ilerleyen durumlarda da rakibin G'deki fili ön dışı bırakmak aslında amacı. Carlsen burada hemen diyor ki ben de bari atımı çıkayım F5'e koyayım. Fakat rakip at F5'e geldiği esnada G4'ten korktuğu için de H5 oynuyor bir tane. Ve artık atı F5'e daha iyi koymaya çalışıyor. Bunun devamında Eray at F3 gelişiyor. At H6 oynanıyor. Fil D3, fil G4'ten sonra Eray burada kısa rok oynuyor. Ve Carlsen burada at F5 geliyor. Şimdi bu pozisyona baktığınız zaman çoğumuzun aklına gelecek şey H3 sürmek ya da at 2 çekmek. Çünkü rakip burada istek olarak at 4 kırmak istiyor. Fakat Eray burada çok kuvvetli bir hamle yapıyor ve fil F5 kırıyor. Bu hamlenin de mantığı şu. Rakip fil F5 aldıktan sonra atımızı G5'e getirip hızlı bir şekilde H3 G4 sürerek buradan şah kanadından sert bir atak yapmak ve aslında Carlsen diyor ki Carlsen ben seni yeneceğim, akıllı oluyor. Rakip de burada E6 oynuyor bu pozisyonda. Ve şimdi bu E6 hamlesinden sonra tabii ki bu kareler birazcık zayıfladı ama bu karelere baskı yapamadığınız için tahtada aslında çok da bir zayıflık sayılmıyor. Eray burada hemen baş 3 sürmeye devam ediyor. Fikir tahtada G4 sürmek. Carlsen bunu H4'te hemen engelliyor. Çünkü biliyorsunuz G4'ten sonra şöyle geçerken alma diye bir kural var. H4'ten sonra hemen bir at E2 oynanıyor Eray'ın pozisyonunda. Rakipten fil F8 geliyor. Bu defa Carlsen diyor ki benim filim burada çok fazla işe yaramadı. En azından ben fili bu çapraz aktarayım. Devamında Eray'dan kaleye bir hamlesi geliyor. File 7'den sonra C3 oynuyor. Ve Carlsen burada C5 sürüyor. Bu C5 hamlesinden sonra konuma baktığımızda siyah istekleri belli. Atı C6'ya gelecek. Vezir B6'ya çıkacak. Devamında 4'e bir baskı yapacak. Eray de diyor ki ben buna izin vermeyeceğim kardeşim. Bir tane de C5 kıracağım. Fil C5'ten sonra da atımı D4'e koyacağım. Ve rakibin şu an file 3 hamlesinden sonra belki bir at B5'lerden sonrasında bu filleri değişirsek eğer bu D6 karesi her zaman beyaz at için güzel bir kare olacak. Ve bu yüzden de at C6'dan sonra Eray burada at F3 geri dönüyor. Ve atın görevini yaptığı için de ilerleyen fikirleri burada pozisyonda file 3'e çıkıp atı B5'e koyup D6'ya yerleştirmek.
At F3'ten sonra siyahlar burada F4 geliyor. Fikir tahtada file F3 kırıp aldıktan sonra at 4 kırıp bir piyon kazanmak. Eray bunu hemen gelip tahtada file 3 oynuyor. File 3'ten sonra file F3. File F3'ten sonra at F3. File 3. Kale 3. Vezir B6 ver E3'teki kaleyi. Hemen vezir D2 oynuyor bu pozisyonda. Maç bir dakikalık olmasına rağmen bayağı kaliteli. Çok ilginç bir şekilde buraya karşı çok ufak hatalar var sadece. Carlsen burada at E7 oynuyor. Fikir at F5 gelerek açmazdaki kalemizi almak basitçe. Eray bundan gelip tahtada hemen at 4 hamlesini tercih ediyor. Rakipten bir at F5 geliyor. At F5'ten sonra G F5 kırılıyor ve pozisyon burada eşit. Düşünün, karşınızda bir dünya şampiyonu var. Siz ilk defa oynuyorsunuz. Bir heyecanınız var. Ve bu pozisyonda elinizden geldiği kadar soğukkanlı olmanız lazım. Ve buradaki en soğukkanlı hamle de tabii ki şah H2'ye gelerek bu açmazdan kaçmak. Şah H2 oynanıyor. Siyah burada kale C8 geliyor. Fikir kale C4 gelip devamında F4'teki piyona baskı yapmak. Beyazlar burada hızlı bir şekilde kale D3 oynuyor ve fikirde kale C4 gibi bir hamlelerden sonra kaleyi D1'e gelip ilerleyen durumlarda kale D4 gelerek buradaki baskıyı azaltmak. Eray burada hemen kale 4 oynuyor. Pardon, Carlsen burada kale 4 oynuyor. Eray burada B3 oynuyor. Fikir C4 sürerek bu D hattını da açmak. Carlsen burada korkmuş olacak ki hemen bir şah 7 geliyor. Fakat bu şah 7'den sonra beyazlar C4 sürdüğü vakitte siyah maalesef bunu yemiyor. Çünkü eğer bunu yerse kaleyi D6'ya getirip ver vezir diyoruz. Vezir C5'ten sonra da kale çarpı E6, F çarpı E6'ya vezir D7, şah F8, vezir D8, şah G7'den sonra kale D7, şah G6'dan sonra da vezir G5 mat oluyor. Bu yüzden de Carlsen bu pozisyonda diyor ki tamam, bu çocuk daha küçük, ben buna bir tane piyon vereyim. Oyun sonunda ben bunu kandırırım. O benim en iyi oyun sonu oyuncusu olduğumu bilmiyorum diyor Eray'a. Ama Eray diyor ki hiç sıkıntı yok Carlsen. Aldım ben senin kale 4'ünü. Vurduktan sonra buna da vurdum. Vurunca bunu da aldım. Ve konumun devamında bir temiz bir şekilde piyonda kaldım. Şimdi düşünceye göre adam dünya şampiyonu, en iyi oyun sonu oyuncusu. Eray'ın burada sanki yani beraber kalması normal bir sonuç gibi duruyor. Fakat buradaki tekniği izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Bu çocuğun inanılmaz bir tekniği var bu pozisyonda. Rakipten kaleci 8 geliyor. Eray burada şah G1 oynuyor. A6'dan sonra şah F2 geliyor. Çünkü niye? Oyun sonlarında şahımızı ne kadar aktifleştirirsek o kadar konumda alan avantajı ve şanslarımız daha fazla artıyor. Şah F2'den sonraki tahtada burada B5 oynamayı tercih ediyor. B5'ten sonra Eray bir şah E3 geliyor. Carlsen burada yiyor. Eray bunu kaleyle alıyor. Çok kuvvetli. Çünkü eğer kaleleri değişirse oyun sonunda piyon önünde maçı basitçe kazanacak. Burada Carlsen tabii kale değişmekten vazgeçiyor ve kale 8 gelmeyi tercih ediyor. Ve Eray burada kaleler 7. hatları, yatayları sevdiği için hemen bir kaleci edinmeyi tercih ediyor. Ve şah F8'den sonra da bir tane şah 2 geliyor. Burada heyecanlı düşünüyorum rakip kalede bir inmesin diye ama tabii şah 2 yerine burada kale A7 çok daha basit olurdu. Ama hiç sıkıntı yok. Burada Eray'ın 35 saniyesi varken bu kadar sakin oynaması çok daha mantıklı tabii ki. Şah 2'den sonra Carlsen'den bir A5 hamlesi geliyor. Eray hemen bir kale C5 oynayıp beraber 5'teki piyonu diyor. Rakipten bir kale A8. Kale A8 basitçe bir A4 hamlesi.
Şu an bu 4'ten sonra rakibin piyonu buraya sabitlendi. Şah G7'den sonra muazzam bir kale B5 hamlesi. Hiç kale B8 gelsin B3 almasına izin vermiyor. Hemen bir kale 5 oynuyor. Kale B5 oynuyor. Ve devamında burada rakip kale C8 geliyor Carlsen ve kaleyi aşağı inmeye çalışırken Eray diyor teşekkürler boştaki piyon için. Kale A5 kırıyor ve kale C2'den sonra şah F1 çekiyor. Kale C1'e şah F2, kale C2'den sonra şah G1 ve kale C1'den sonra şah H2 geliyor. Şu an Eray'ın fikri tahtaları çok basit. Kale B5 gelecek, A5 sürecek, A6 gelecek, B4 sürecek, kale B6, B5, A7, kale B7, B6, kale B8, A8, B8 çıkacak ve maçı dümdüz gelecek. Ve burada Carlsen büyük ihtimal kale F1 gelmek yerine ufak bir mouse flip yapıyor ve kaleyi G1'e koyuyor. Ve Eray burada şah G1 kırıyor ve 13 yaşındaki Eray Kılıç adeta Carlsen'i oyun sonunda gününü gösteriyor. Ben maçı çok beğendim. Tekrardan Eray'ı çok tebrik ediyorum. Ve dikkat ederseniz maça bakarsanız kimin Carlsen olduğunu anlayamazdınız ben size en başında söylemesem ama beyazlarda Eray Kılıç var. Böyle Türk yeteneklerin umarım Türkiye'de daha fazla olmasını ve satrancın bu kadar geçmesini çok istiyorum. Eğer videodan keyif aldıysanız bir beğeni bırakabilirsiniz. Yorumlarda Eray'a desteklerinizi bekliyorum. Kanalımızı ilk defa görürseniz ve bu anlatımdan keyif aldıysanız da abone olmayı unutmayın diyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Bay bay.